En çok tercih edilme sebeplerinden bir tanesi tabii B ehliyetine sahip olması. Bu elliden yüz yirmi beşe çevrilmiş bir motor olduğu için B ehliyetiyle kullanabiliyorsunuz. Ve yüz yirmi beş cc olduğu için de biraz sizi mutlu ediyor. Fena da gitmiyor. Bu motor elli kilometreye göre tasarlanmış bir motor. Bütün ekipmanları buna göre ayarlanmış. Frenleri, varyatörü, diskleri, lastikleri vesaire. Ee, bu motor hız yapılacak bir motor değil. Ve unutmayın ki bu motor elli C C'lik bir motor olduğundan dolayı buna sigorta da kesmiyorsunuz. Yani herhangi bir kaza durumunda, e, bütün meblağı siz kendi cebinizden ödemeniz gerekecek. Bunu bilin. Görüyorsunuz şu an rüzgarlı bir hava ve motorumuz bu rüzgarda savruluyor. Lastiklerine çok fazla güvenmemek lazım. Özellikle ıslak zeminler için biraz risk faktörü yüksek. Ee, ama aynı zamanda, e, frenler konusunda da biraz sıkıntı yaşatabilir. O yüzden çok fazla frenlere güvenmemek lazım. Bu motor şehir içerisinde, e, elli kilometre hız çerçevesinde ihtiyaçlarınızı görmeniz için tasarlanmış bir motor. Yani, e, top speed'i vesaire bu çok da önemli değil ama tabii yüz yirmi beşe çevrilmiş olduğu için biraz güçlü ve bazen böyle acil durumlarda işinizi görebilir. Ama unutmayın ki bu yüz yirmi beş C C'lik bir motor değil, ekipmanı buna göre ayarlanmış bir motor değil. O yüzden sınırlarınızı zorlamayın. Ama yine merak ediyorsanız son sürati nedir gösterelim.